İzlegeliştir.net'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir C# eğitim serisi videomuza daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda DataBindings'ten bahsedeceğiz. Databindings ne işe yarar arkadaşlar? Biz veri tabanımızdan verileri Data Grid View üzerinden aktaracağız. Ardından Data Grid View üzerinden aktardığımız verileri ilgili satırı seçtiğimizde satırdaki verileri ilgili textbox'lara aktaracağız. Bunda öncelikle veri çekme işlemini yapacağız. Buradan personel tablosundan verilerimizi çekeceğiz. Gördüğünüz gibi 4 adet kolonumuz var. ID, ad, soyad, görev. Burada form üzerindeki ID, ad, soyad, görev textbox'larına aktaracağız. Butonumuza girelim. Pardon. Arkadaşlar, bağlantımı tanımladım ben. Hemen altına SQL Data Adapter ve datasetimi tanımlayacağım. Bir adet de dataset. Butonumuzun click olayına girelim. Buradan. Ardından öncelikle SQL Data Adapter'a oluşturduğumuz ADP isimli SQL Data Adapter'a sorgumuzu girelim. Burada SQL Command isteğe bağlı. İster kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Burada direkt SQL Data Adapter içine de girebilirsiniz komutunuzu. Buradan select diyorum. Yıldız from personel tablosu. Ve bir adet bağlantı vermem gerekiyor sorguma. Ardından arkadaşlar bizim ADP ile çektiğimiz veriyi dataset'e aktarmamız gerekiyor. Bağlantımızı açalım. Buradan ADP diyorum. Fill komutuyla datasetime gelen verileri aktarıyorum. Arkadaşlar, şimdi datasetimize verimizi aldık. Bu datasetten Data Grid View üzerine aktaracağız. Data Grid View 1 nokta data source veri kaynağına benim çektiğim verileri at nokta diyorum tables, yani gelen verilerden ilk tabloyu alıyorum.
Bağlantımı kapatıp verinin gelip gelmediğini deneyebilirim. Hemen deneyelim. Verimiz gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar göstereyim. Seçtiğimiz satırın bilgilerini ilgili text box'lara aktaracağım. Bunu da databindings yapacağım. Şimdi hemen ID text box'ını seçeceğim. Nokta databindings diyorum. Ardından add ekle özelliğini kullanıyorum. İçine arkadaşlar parantezin içine new binding büyük harfle, küçük büyük harfle duyarlı C# bildiğiniz gibi. Arkadaşlar, buraya 3 adet parametre gireceğim. İlk parametrem verinin türü olacak. Yani hangi kontrole bağlayacaksam veya bir date time'a bağlayacaksam date time gireceğim. Ona göre giriyorum. Text box'a bağladığım için text giriyorum. Ardından ikinci parametre olarak veri kaynağımı seçeceğim. ds.tables diyorum. Ve son olarak benim kolon ismimi, hangi kolondan veriyi çekeceğim onu vereceğim. ID kolonunu diyorum. Arkadaşlar, zaman kaybı olmasın diye kopyalayıp yapıştıracağım. Çünkü diğer text box'larda da aynı işlemi yapacağım. Buradan text box'larımın isimlerini geri düzelteyim. Soyad ve aşağıya görev. Hemen kolon isimlerini de düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi deneyebiliriz programımızı. Verilerimizi çektik. Bakın arkadaşlar, çeker çekmez seçili ilk satırın bilgilerini textbox'a attı. Buradan hangisini seçerseniz seçin, textbox'lara doğru bir şekilde atacaktır. Mesela ikinci satırı seçiyorum. Bakın ID 2, isim Şevket, soyad Yılmaz, görev güvenlik doğru bir şekilde attı. Textbox'lara veri aktarımı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.